Ben dedim o zaman bu günleri mumla arayacağız diye.
Durum hiç iyi değil maalesef. Kaçırılma anına ilişkin görüntüler var.
Nefes dedi ki, Nazar'a yardım eden bir koruma varmış içeride. O sildi görüntüleri dedi. Tahir.
Savcı beşini de tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etti. Şimdi mahkemeye çıkartacağız. Ayrıca bir de darp raporu almış.
Darp raporu mu? O herifi ben dövdüm ben. Ağzını burnunu ben kırdım onun. Abim şahit. Ali, itirafsa itiraf kardeşim. Al beni, al içeri beni. Devrem.
Durum zaten yeterince... Bir de seninle uğraşmayalım.
Tutuksuz yargılanmaları için elimden geleni yapacağım. Ama çok ümidim yok. Organize bir şekilde adam kaçırma, bu çok ciddi bir suç.
Ne demek yani bu? Mahkeme sonuçlanana kadar içeride mi kalacaklar?
Elimden geleni yapacağım diyorum. Sadece hazırlıklı olalım diyorum.
Neye hazırlıklı olalım Esma, neye? Nerede o it?
Kimse bilmiyor. Suç duyurusuyla darp raporunu teslim etmiş, şimdi ortada yok. Onun nerede olduğunun bir önemi yok zaten.
Nefes.
De. Annemle babam nerede sen biliyor musun?
Hani nefes lezzetler, ben nefis demiştim, hatırlar mısın ha? <clears throat> Nefes lezzetler şey ettiler ya onlar. Allah'ım sen büyüksün, sen beni affet ya Rabbim, tövbe estağfurullah tövbe. Şimdi onlar dükkan bakacağız demişler. Hani dükkan bakmaya şey ettiler. Bakalım. Kapı çalay, ben bir bakayım ona.
Oh.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ya medreseye uğradım da yok dediler. Evini tarif ettiler. Hayırdır inşallah.
Sorma Fikret kardeş. Sorma.
Hayırdır hocam, ne oldu?
Hayatımda ilk kez benim hayatımı darmadağın eden adama hesap sormak istedim. Sadece bir kez. Tahir haklıymış. Kırılan gururu için bunu yapmış. Yapabilmiş. Ama ben yıllarca yok edilen umutlarımın, kırılan gururumun hesabını soramadım. Şimdi ne olacak? Yiğit, oğlum, ne yapıyorsun acaba?
Ah ya. Ben Mustafa'ya oğlunu ve karını demir parmaklıklar arkasından sevmeye hazır mısın diye sormuştum. Haklı çıktım. Sadece demir parmaklıkların hangi tarafında olacağını kestirememişim.
Beni affedin. Hepiniz beni affedin.
Balım, kızım. Balım kızım. Kızım nerede acaba? Şimdi ne olacak? Haklı mı çıktı o Vedat şerefsiz? Oğlum. Oğlum affet beni. Sen de Mustafa. Bir defa olsun. Bir defa olsun yaşattıklarını ödesin istedim. Hepiniz affedin beni. Benim yüzümden oldu.
Affedin. Hakimi savcısı affetmese de siz affedin.
Herkesin hayatını ben mahvettim. Bir kez olsun annemin sesini duymak için. Affedin beni ne olur. Affedin. Ne oldu şimdi? Yine o mu kazandı? Kaç yıl hapis yatacağız? Kaç yıl? 3, 5, 10. Çığlık çığlığa ağlamak geçiyor içimden. Oha bile gücüm kalmamış. Keşke öldürebilseydim. Keşke. Yapamadım. Beceremedim. Affedin beni. Affedin.
Günahtan korktun sen Tahir. Günahtan korktun. Diri diri gömdün ama korktun. İnsanlık dedim, insaf dedim. Korktun. Hani çok seviyordun bu kadını? Günahsa günah, çekerim diyemedin. Yapamadın. Yapabilseydin, şimdi bunlar burada olmazdı. Affedin beni. Hepiniz affedin.
Senin kalıbına tüküreyim ben Mustafa. Sıksaydın alnının çatına. Kurtarsaydın herkesi. Oğlum dedin, karım dedin. Ha, şimdi ne oldu peki? Kavuştun mu oğluma? Kavuştun mu karıma? Affedin beni. Hepiniz affedin.
Karar. Duruşmanın bir ay sonra ertelenmesine, sanıkların tutuklu yargılanmasına karar verildi.
Ana.
Affet biraz. Affet. Oh, Asya. Oh.
Ey Mustafa'm Bey. Tahir'im, oğlumuza iyi bak. Ana, sakın ağlama ana. Babam, iyi ol ne olur. Yangaz, bak yerde çok güzel taşlar var.
Çıkışta çay içeriz Fatih.
Seher, defol git başka yerde kes tırnaklarını. Yemek yiyoruz masada.
Bana bulaşma bohçacı. Yakarım canını.
Yavaş ya.
Haydi çabuk, çabuk. Çabuk çabuk haydi haydi haydi. Kızlar. Koca koğuşta canınız sıkılıyor diye size yeni arkadaşlar getirdim. Hadi Allah kurtarsın.
Ulan biri de hamile iyi mi?
Ne rahat oturuyordu. Nereden çıktı bu?